Hocam dayanamıyorum, lütfen tuvalete gidebilir miyim? Hayır gidemezsin. Hocam kaçacak kaçacak. Tuvalete gidip okuldan kaçacak. Ha, o zaman hiç gidemezsin. Otur yerine. Hocam dayanamıyorum. Lütfen lütfen. Otur diyorum sana, otur. Hocam ama çok kötü şeyler olacak. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ah, Allah Allah hocam. Oğlum çıktı. Ah, kendime geldim. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun, bak döverim seni he. Çık sınıftan. Çok kötü koktu sınıf ya. <laughs> Ah, hocam ya lütfen camları açın. Dur hocam ben sizin camları açıyorum. Oğlum çık sınıftan diyorum sana, çık. Hocam tamam çıkacağım çıkacağım. Çık diyorum sana, çık. Oğlum benden günah gitti, gel buraya. Hocam özür dilerim. Vallahi hocam özür dilerim, lütfen vurmayın. Ay vurmayın hocam. <laughs> Hocam özür dilerim. Oğlum ne yapıyorsun ya? Gel buraya bakayım. <laughs> Hocam özür dilerim. Vallahi özür dilerim. <laughs> Hocam lütfen vurmayın. Lütfen gözünü seveyim ya. Barışalım. Gel buraya, gel buraya. Allah hocam lütfen. Ay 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 vurmayın hocam sakın ya. Ah. Kaçma, saklanamazsın benden. Hocam çıkacağım çıkacağım. Ben bu okuldan kaçacağım. Oğlum kaçma kaçma. Müdüre söylerim seni. Allah hocam aa, Allah Allah ayağım kırıldı. Ne yapıyorsunuz ya? Ha ha ha. Git bu okuldan git. Seni gözüm görmesin. <laughs> Tamam hocam gidiyorum. Abi ayağım kırıldı. Ah.